Çok değerli hemşerilerim, Kuvayi Milliye kenti, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İçimdeki heyecanı sizlere yansıtmak istiyorum. Sus, öncelikle kendimi tanıtmak isterim. Susurluk doğumluyum. İlk orta ve lise, ilk orta ve lise e, öğrenimimi Bandırma'da tamamladım. Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Coğrafya öğretmeniyim. yirmi üç yıldır öğretmenlik yapıyorum. Aynı zamanda toplumun içerisinde var olduğum için öğretmen, veli, öğrenci, toplum bilimini bilmem gerektiğini düşündüğüm için aynı zamanda çiçeği burnunda bir sosyoloğum. Madem ki siyasete katıldık, İstanbul Üniversitesi Kamu Yönetimi Siyaset Biliminin de öğrencisiyim. yirmi üç yıldır yirmi üç yıldır binlerce öğrenciyi yetiştiriyor olmanın en büyük onur ve gururunu yaşıyorum. iki bin on dört seçimlerinde belediye başkanımızla birlikte belediye meclis üyesi olarak seçildim. Onu takip eden iki bin on dokuz yerel seçimlerinde yine değerli belediye başkanımızla belediye meclis üyesi seçildim. Yaklaşık on yıllık aktif siyasi hayatımda meclis başkan vekilliği, grup sözcülüğü, encümen üyeliği ve bütün komisyonların üyesiyim. Bandırma'da Kız Çocukları Umudumuz Derneği'nin yönetim kurulu başkanıyım. Neden kız çocukları? yirmi yıldır saray rejiminin kadın arkadaşlarımızı korumadığı gibi mahvettikleri ortada. Ben bir kadın aday olarak Cumhuriyet'in yüzüncü yılında eğer milletvekili adayı olabildiysem bunun sebebi laik cumhuriyet. İşte kadınların varoluş ve yok oluş seçimidir. on dört Mayıs'ta biz kadınlar ya var olacağız ya yok olacağız. Size söz, size söz, biz kadınlar var olacağız.